Selamünaleyküm değerli kardeşlerim. Bugün burada Silivri'de ikamet eden Önder kardeşimizi ve ailesini ziyaret etmiş bulunmaktayız. Kendisi bir süredir bacağıyla ilgili sağlık problemleri yaşamakta. E, çalışma olanaklarını da asgari seviyeye indirmekte. Dolayısıyla çalışamamakta uzun bir süredir. Bunun yanı sıra ev sahibiyle ilgili yaşamış oldukları bazı problemler var. Bundan mütevellit evden çıkma durumları söz konusu. Bütün bunlar bir araya geldiğinde durum kendileri için maddi ve manevi bir takım zorluklara sebep olmakta. Biz de burada bugün kendilerini dinlemeyi, Allah'ın izniyle naçizane yaralarına merhem olmayı ve sıkıntılarını beraber göğüslemeyi, en azından onları asgari düzeyde yönetebilmeyi ve minimize etmeyi umuyoruz. Kendisi birazdan kendi penceresinden yaşadıklarını, içinde bulunduğu duruma bize, durumu bizlere zaten aktaracak. Sizlerden ricamız, eğer yapabileceğimiz, destek olabileceğimiz bir husus varsa bu noktada elimizi taşın altına koymamız ve Önder kardeşimizin ve ailesinin yükünü omuzlama noktasında destek olabilmemiz. Önder kardeşimizi bir dinleyelim. Kendisi durumunu bize izah etsin. Siz değerli kardeşlerimiz de bu noktada yapabileceğiniz bir şey varsa bizlerle iletişime geçebilirsiniz. Kendilerinin işlerini umarım bir parça kolaylaştırabiliriz.
İlk önce hoş geldiniz. Ben Önder Çakırbeyli. Eşim ve iki çocuğumla birlikte Silivri'de yaşıyorum. iki bin on yediden daha önceki yıllarımda çalışan ve aileme bakan birisiydim. iki bin on yedide yanlış bir tedavi dolayı ayağımı kaybettim. beş ameliyat geçirdim bu süreçte. Çalışamadım. İlk oğlumun dört yaşındayken, e, bu kazayı geçirdim ve ikinci çocuğumla birlikte şu an mücadele veriyorum. Ve bu mücadelemde sağ olsun yardım eden abilerim ve aldığım engelli maaşıyla hayatımı sürdürmeye çalışıyorum. iki bin yirmi dörtten beri ev sahibi evden çıkartmak için bizlerle uğraştı, mahkemeye verdi ve mahkemeyi kazandı. Ama bu süreçte devlet kurumlarına yazdım. Çoğu yerlere yazdım bana ev tutulması için. Ama tabii ki bu süreçte destekleri sadece bir kira oldukları için bu süreç böyle kapandı ve ev sahibi davayı kazandı. Ve ben, e, icralarla boğuşurken tabii bir yandan da çocuklarıma bakmak için elimden geldikçe kalem parfüm satmaya, yani bir şeyler satmaya çabalarken tabii ki bu süreçte akülü sandalyem vardı. İcra yoluyla satıldı. Yani elektrikli motor. Ve bu süreçte de çok perişan oldum ve dışarıya çıkarken tek bastonla yürüyerek yokuşları çıkamıyorum. Yokuşları çıkamadığım için belli bir süreçten sonra ayağım şişmeye başlıyor. Evimin on üç on dört aydır kirasını ödeyemiyorum. Ve bu kirada, e, normalde benim üç bin liraydı. Sonra mahkeme sürecinde, e, davayı kazanınca, e, tabii on bin liradan bir avukat parası icra ve bize, e, tahliye yüzü görüldü ama şu anda, e, süreç devam ettiği için, e, İstinaf Mahkemesi'nde ve ben bu süreçten tabii yıkıldık. E, nereye gideceğiz? Ve ben, e, yardımlarınızı bekliyorum. Benim için değil, çocuklarım için yardımlarınızı bekliyorum. Kendim için hiçbir şey istemiyorum. Ama bu süreçte dediğim gibi benim yanımda olmak isteyen herkese binlerce kez şimdiden teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun.
Önder Çakırbeyli'nin yine iddiasına göre bu iki sene boyunca kapısını çalmadığı hastane ve görüşmediği doktor da kalmadı. Elinde onlarca, yüzlerce belki de hastane raporu var. İki ameliyat da Adana'da oldu. Şimdi tekerlekli sandalyeye mahkum yaşıyor.
Önder kardeşimizin anladığım kadarıyla şu anda ivedi olarak ihtiyacı şu birikmiş ev kirasının bir ödenmesi.
Evet.
Çözülmesi gereken böyle bir önemli bir konu var anladığım kadarıyla.
Evet.
Ondan sonra belki bu hukuki süreç nasıl devam edecek kendisi takip ediyordur, biz bilemiyoruz ama belki bir hani hukuki süreçte de yardım edebilecek bir hayırsever kardeşimiz olursa o noktada da bizlerle iletişime geçebilir.
Hepsini biliyorum. İşte.
Yani barınma ihtiyacı en önemli ihtiyaç yani.
Evet. En önemlisi.
Dolayısıyla bu çözmemiz gereken en böyle öncelikli konu olarak önümüzde duruyor.
Evet.
Bunun dışında biraz daha tabii böyle süreci biraz yönetilebilir hale getirmek için Önder'in bu haliyle, yani bacağındaki problemi kastediyorum, çalışabileceği bir iş olursa Silivri dolaylarında, hani örnek vermek bağlamında söylüyorum mesela e, İspark gibi böyle oturarak çok fazla e, mobil olmayacağı bir iş imkanı olursa o da hem kendi ekmeğini kazanmış olur hem de sağlık noktasında da çok fazla etkilenmemiş olur.
Evet. Evet. Evet.
Önder kardeşimizin ve eşinin en öncelikli hassasiyetlerinden birisi de bu iki tane yavrumuzun ihtiyaçlarının karşılanması. Malumunuz kış ayı da geliyor. Nispeten önceki aylara göre daha zorlu bir süreç olacak çocuklar için de. Dolayısıyla hem giyim, tekstil anlamında hem de diğer ihtiyaçlar noktasında özellikle ailenin, dediğim gibi anne babanın hassasiyeti bu çocukların ihtiyaçlarının karşılanması ve herhangi bir önemli ihtiyaçlarının kalmaması şeklinde. O yüzden buradaki hassasiyeti de göz önünde bulundurursak bu çocuklarımızın her ihtiyaçlarının karşılanması annesini babasını çok mutlu edecektir. Onları mutlu edince de süreç bizi de mutlu edecektir.
Ben çok aşırı on senedir davamı bekliyorum. on yıldır dava bir yere gelemedi. Yani süreç, evet, evet, evet,
Bu e, ameliyattaki hatadan dolayı ki süreci söylüyorsunuz
Hı hı.
evet.
değil mi?
Değerli kardeşlerim, biz ziyaretimizi gerçekleştirdik. Önder kardeşimiz kendisinin içinde bulunduğu durumu ifade etti. Biz de onları not aldık. O yüzden e, bu noktada hassasiyetlerinizi bekliyoruz, desteklerinizi bekliyoruz. Bizlere ulaşabilirsiniz. Bu yükü hep beraber omuzlarsak hissedilmeyecek derecede azaltmış oluruz bu yükü. Beni öpsün yamaç.